Evet. Berat, ben sana bir anı anlatayım da dinle.
Murat Bey.
Evet, evet.
Ee,
Bence de.
buradan biz asker olduk.
Öyle olması lazım aslında.
Dağıtıma gittik. İki ay orada kaldım. İki ay sonra e, bizim asker arkadaş dedi ya ben senin hanımını gördüm dedi. Baklava dedi gönderdiler falan.
Ha, tabii.
Ya dedim oğlum baklava ne göndermezler. Şimdi adamların dedim işi başından aşkın falan. Yok dedi. Yok dedi gönderdiler ya. Meğersem yalanmış yani. <laughs>
E, yedin mi baklavayı?
Ya yedik ya, ya ama o kendinden almış da getirmiş baklavayı yani. <laughs> Beni
Kendisi almış sana hanımın gönderdi diye yediriyor.
ya ya hanım gönderdi diye bana yediriyor böyle.
Kaynanan gönderdi diyor.
Diyeceğim böyle bir iş. Sonra ta köye gelmiş mesela köyden e, nişanlımı görmüş yani böyle böyle ya.
Ha.
Senin nişanlını gördüm. Annen gösterdi dedi. Ben de evet dedim doğrudur dedim.
Ha, o zaman nişanlı mıydınız siz?
Nişanlıydık.
Nişanlıydı tabii.
Askere nişanlı alıp gittiniz siz.
Tabii nişanlı.
Bu askerdeyken nişan kondu.
E, kaç sene nişanlı durdunuz?
Bir buçuk sene durduk.
Ya ya bir buçuk sene durdu.
Kaç sene, iki sene mi askerlik yaptın?
Bu on sekizde yirmi ay mı?
E, yirmi ay.
Ha, yirmi ay.
yirmi ay yaptı.
Nerede yaptırdın askerliği?
Patnos'ta.
Evet. Sınıf neydi?
Sınıfım topçuydu.
Evet. Oradan sonra askerden gelince düğün yaptınız öyle mi?
Tabii askerden gelince yetmiş miydi? yetmişte düğün.
yetmiş birde.
yetmiş bir miydi? yetmiş birde düğün yaptık.
Nasıl düğünün iyi oldu muydu? Normal düğün mü yaptınız çalgılı çengeli?
Normal köy düğünüydü o sıra işte.
Tabii. Normal düğün yaptık.
Davulu, zurnalı neyse öyle.
Evet. Bir de asker, sen,
Saz caz var mı? Saz neyim yok der diye ama. Yok.
sen de acayip asker yolu bekledin öyle mi Hacı annem bir buçuk sene?
Bana göre elin bebesiydi bana.
<laughs>
Kandırma şimdi.
Öyle mi kızım?
Beklemişsindir yine de canım,
He, doğru vallahi.
E bekledik de elin adam elin bebesiydi.
şimdi itiraf et.
Dört gözüne baktın nişanlım gelse de bir görsem diye.
Evlendik, bir hafta durdu yine gitti. Askerlikte üç ay uzadı, adam yok. Ha, gelince de beni niye aldınız bu avradı bana diye kebaz etti. Ben bunu almayacaktım dedi.
Bir.
Benim ne suçum var?
Sahi mi diyorsunuz?
Bak en iyi aldın da gittin ecele ecele.
İyi.
E işte babası alıverdi desem anam verdi babam aldı ben almayacaktım dedi.
Kesin askerde birine aşık oldu.
Askerde aşık olduğumdan falan değil de işte laf. İki,
Öyle mi olmuş?
Ben öyle diyorum bilmem.
iki çocuk. Allah bana pırlanta gibi çocuk verdi. Ben çocuklarımdan memnunum.
Ana o benim ya.
Senin miydi kuzum?
Şimdi giderken gideceğim gün anasından istedim bunu. Anası bana vermek istedi yani öyle diyelim. Neyse kısmetmiş de.
Evet.
E, askere anama dedim ki size bir gelin buldum dedim. Oradan sonra askere gittiğim günde unuttum ben bunu.
<laughs>
on beş gün sonra bir kötü rüyalar gördüm acayip şekilde.
Allah Allah.
Oradan sonra koştum telefon sırasında neyse halama telefon açtım. Hala bir sıkıntım var. Ben dedim acayip kötü rüyalar gördüm demeye kalmadan halam Murat müjde dedi.
Öyle şöyle rüya görüyorum. Yuh.
Hayırdır hala dedim.
Ne var?
Dediğini aldım.
Senin dedi nişanlar haberin yok mu dedi önceden. Yok dedim, seni nişanladık dedi. Kime dedim? Ulan bilmiyor mu bir kime? Selda'ya mı değil, Ayşe'ye mi değil, Fatma'ya mı, Hatice'ye mi değil, hiç kimseye değil.
Eyvah.
Ya kime diyorum ben böyle?
Çok kız varmış. Ya.
Ya dedi halayın kızı, hangi halamın kızına dedi lan? İşte Ulfet halayın kızı Raziye'ye dedi. Şaşırdım, hala kafayı mı yediniz siz?
Ha siz akraba mısınız?
O da kimmiş dedim ya.
Birazcık kaynatamla şey babam akrabalar.
Hmm.
Oradan sonra Neyse izine gelince zar zor izine getirdiler beni dövüş kavga. Yani gelmeyecektim. Bölük komutanı dedi, Murat gideceğim dedi. En sona ben gittim dokuz buçuk ay kaldıktan sonra geldim, düğün dergah Hüseyiniyet kurulmuş, hepsi hazır.
Bak bu düğünü zor yap, yapman dese cayacak muhakkak.
He, gıcıklığına yaptı
Oradan sonra öylelik sıra
Aklında oydu.
kaynatam.
evlendik işte.
Kaynatam zorla yaptırdı. Evlensin de kurtara başımdan gitsin diye.
Ama ama şöyle bir şey var. Yani şimdi olsa evlenir miyim? Yine evlenirim. Yani gerçekten evlenirim. Çünkü niye? İki tane pırlanta gibi çocuk verdi bana.
Tabii memnun oldum.
Bu çocuklar iki, <laughs> olduktan sonra Allah razı olsun.
Çocuklarıma herkes imrenir sülalede hepsi. Ben çocukları
Maşallah Allah esirgesin.
Nevisine, nevisine
Allah
Amin.
içini de.
baktığımı da yetiş, baktığımı da
bozmasın.
<laughs> Kızın içini.
yetiştirdim kendi çocuklarımdan. Döverim, söverim ama adam akıllı yetiştirdim.
Tabii.
Allah razı olsun anne ya.
Kalemden çıkmış gibi elimden geldiği kadar.
Aşık ya bana.
Tabii tabii. Hep öyle, hep birbirlerimize Allah razı olsun. Allah şaşırtmasın kuzum sizleri.
Ama ben de hindiki aklım olaydı belki de evlenmezdim. Ne bileyim böyle ben istemeyen adam almazdım belki ama.
Değil mi? Vallahi
Soran
Nasıl peşinde
bak.
yoktu kız, senin dediğin gibi soran yoktu doğrusu.
gidiyordular mi?
Aldım mı verdim tamam iş bitti.
Şimdi de olsa diyorum ki ben benim gönlüm olmadan bir şey yapamazsınız diyorum.
Ana baba verdin idi tamam bir şey diyemezdin ki.
Ya diyemem de işte aldığın adam tek kayınvaliden ilk gelin.
Havseden fazla Mesut'u sev Şengül. Havseden fazla Mesut'u anası babası yok kuzum.
Şimdi ben askerdeyim. Askerden dönüş yapacağım.
Anası babası yok kuzum.
Yani izinim bitti.
Öyle derim. Öyle annedir ne yapalım kızımın anası babası yok.
Şimdi komutana varıyorum.
Size ana baba biliyor bak derim.
Bir saniye.
Değil mi?
Komutana varıyorum. Komutana diyorum. Komutanım ben diyorum askerliğim bitti. Ben gideceğim. Oğlum diyor ben seni imzalamayacağım falan. Niye imzalamıyorsun? Ben senin şeyini imzalamam. Tezkireni diyor.
Allah Allah.
Ya dedim ki komutanım niye imzalamıyorsun? Seni dedi ben bir zaman dedi dövdüm dedi. Onun için dedi ben seni e, affedersen beni dedi
Allah Allah.
Hakkını helal et de.
göndereceğim. Eğer affetmezsen dedi göndermeyeceğim dedi. E, altmış dört diye üsteğmenimiz vardı biliyor musun?
Her türlü ben haklıyım de.
Ben orada e, traktör şoförüydüm. Traktör derken e, dozer şoförüydüm ben orada. Dozer şoförüyken <clears throat> bana geldi şöyle dedi ki bu arabayı kullanan kim idi dedi.
Evet.
Ben dedim ben dedim. Bir adım ileri çıktı. Bir adım ileriye çıktım. Bir de çıktım geldi bana bir çaktı şu şekilde. Şurada iki tane dişimi kırıldı yani.
Allah Allah. Nasıl vurmuş böyle?
Ya ta öyle o şekilde vurdu. Onun için dedi hakkını helal dersen imzalayacağım dedi. İtmezsen dedi imzalamayacağım dedi. Ve netekin ben de giderim dedi komutanım dedim.
Nereye etmeyeceksin?
Çünkü geleceğim galiba yani.
Kurtul oradan da.
Ondan sonra hakkımı helal ettim de.
Öbür dünyada anlaşırsınız artık.
Ondan sonra o da tuttu yüzümden gözümden öptü.
Ya çok iyi bir niyet aslında onu kullan.
Hakkını helal et yavrum dedi. Bunun için dedi ben seni mahsusdan izinin imzalamıyordum dedi. Ve netekim bu şekilde oradan ayrıldık geldik yani.
Ne güzel aslında burada kazanan sen olmuşsun. Hacı abim, kazanan sen olmuşsun tabii ki affetmek.
Evet. Evet. Affettim yani şimdi.